Her saatinde bir aksiyonun, her adımında ünlülerle bir olayın yaşandığı İstanbul gecelerine gidiyoruz. İşte gecelerden ünlü manzaraları.
İstanbul gecelerinde kim, kiminle nerede? Hızlı, tempolu bir gece turuna hazır mısınız? Gece turunda Derya Şensoy'un doğum günü gecesine gidiyoruz. İçeriden ilk çıkan isim anne Derya Baykal. Kızının doğum günü gecesiyle ilgili neler söyleyecek?
Yeni bir yaşa girdi. Ee, mutluyum. Allah sağlıklı e, yaşlar versin diyorum.
Kızının Celal Canalgül'le olan ilişkisini soruyoruz. Evlilik tarihiyle ilgili Derya Şensoy sır vermeyince belki anne Derya Şensoy'un haberi vardır diye düşünüyoruz.
Güzel gidiyor.
Hakkında neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok mersi.
Bir de evlilik soruyoruz kendisine ama şu an değil diyor, daha acımız taze diyor.
Evet, yani o ne diyorsa odur.
Doğum günü sahibi Derya Şensoy'la birlikteyiz bu kez. Öncelikle bir kez daha doğum gününü kutlarız. Nasıl geçiyor gece hemen soralım.
Çok güzel. Sevdiğim arkadaşlarım yanımda, ailem yanımda. Ee, güzel geçiyor.
Neler dilediniz yeni yaşınızda?
<laughs> Teşekkür ederim. İyilik, sağlık, mutluluk, herkesin dileyebileceği e, standart şeyler. Hepimiz için daha iyi bir sene olsun. Yılbaşında dilediğim şeylerden çok farklı değil.
Kadınlara yaşları sorulmaz ancak biz merak ettik, kaç oldu?
E, otuz iki olduk.
Bu arada merhum babası Ferhan Şensoy'un isminin baş harfi olan kolyesi dikkatimizi çekti.
Evet, o benim kendime doğum günü hediyem. O da babamın kolyesi. Ee, bu babamın kolyesiydi. Bunu ben kendime hediye aldım.
Güzel oyuncu Aslı Bekiroğlu da doğum gününe davetli olan isimler arasında. Film setinde tanıştığı arkadaşına sürpriz yapmış.
Valla Derya'yı çok seviyoruz. Biz filmde oynamıştık beraber, orada tanıştık. Hatta bilmem bilir misiniz ama eli eli kırıldı diye haber çıkmıştı. Evet. Onu ben yaptım. <laughs> İstemeden yaptım.
Ne hediye aldı peki arkadaşına Aslı Bekiroğlu?
Yok.
Hediyeler sonra.
<laughs> Sonra veririz ya.
Sonra Daha sonra, e, kutlamadan sonra getireceğiz inşallah.
Evde kaldı hediye. Aynen, evde kalmadı mı?
Evde, evde kaldı.
Seninki de evde, aynen.
Evde kaldı.
Seray Kaya ve Anıl İlter de geceye gelenler arasındalar. Yakın arkadaşları Derya Şensoy'un bu özel gecesine koşa koşa gelmişler.
Yani iyi ki doğmuş, onun yanındayız böyle özel bir gecede ona eşlik ediyoruz. Çok mutluyuz. O da çok mutlu.
Evet. Evet, çok çok güzel. <laughs> Çok güzel bir gece. Ee, vallahi biz de böyle bir fırsat bulup geldiğimiz için çok mutluyuz. Ee, çok seyrek katılabiliyoruz arkadaşlarımızın doğum günlerine yoğunluktan.
Evet.
Ee, bugün de de boş kalışımız çok önemli oldu bizim için. Güzel oldu. Hemen koşa koşa geldik zaten.
Güzel denk geldi.
Bu arada otuzuncu yaş gününü babasının mezarı başında geçiren Seray Kaya sosyal medyada eleştirilmişti. Kaya eleştirilere anlam veremiyor.
Yani aslında aynı gün e, Onun yıl dönümü. O yüzden onun yanında geçirmek benim için ayrı bir anlam katıyor. Yani artık doğum günü benim için farklı bir özellikle, farklı bir anlamda. Çok yanlış anlaşılmış. Sanki onun doğum gününü kutluyormuşum, babamın doğum gününü kutluyormuşum gibi olmuş ama hayır, yani kendi doğum günümü onun ölüm yıl dönümünde onunla bir arada geçirmek benim mutluluk, ya bana mutluluk veriyor.
Eleştiriler onu üzmüş ancak çok da umursamıyor Seray Kaya.
Ya böyle zamanlarda, böyle konularda, çok hassas noktalarda kötü yorumlar yapılmış olması beni üzüyor tabii ama bir yerde de umurumda değil gerçekten. Yani çünkü içimde yaşadığım şey beni ilgilendirir.
Buray'ın sahnesine gidiyoruz şimdi de. Ancak konser öncesi kısa bir sohbet yapalım diyoruz. Buray hayranlarına çok özel bir sahne hazırlamış.
Yani unutulmaz bir gece olacak, buna eminim. Ee, çünkü mekan güzel zaten, ambiyansı süper, enerjisi çok güzel. Hep çıkmak istediğim bir yerdi ve bir de güzel hazırlandık bu akşam. Ee, repertuarda da güzel değişiklikler var, yeni şeyler ekledim, sürpriz konuklar da var. Ee, yani daha önce yaptığımız şovlara sürekli biz bir şeyler eklemeye çalışıyoruz. Her defasında bir öncekinden daha güzel olmazsa bizim için problem.
Buray'dan Selami Şahin ve Burcu Güneş'in birlikte verdiği konsere geçiyoruz. Burcu Güneş, Selami Şahin'le birlikte düet yapacak olmaktan dolayı mutlu.
Çok güzel ve özel e, düetimiz var biliyorsunuz. Dünya çapında oldu artık. Birçok ülkede bilinen bir düetimiz var ülkemiz dışında. Onu e, beraber söyleyeceğiz. Uzun zamandan sonra bu büyük buluşmayı ben de büyük bir heyecanla bekliyordum.
Selami Şahin de Burcu Güneş de aynı sahnede olmaktan dolayı mutlu.
Şimdi efendim burada diye demiyorum. Sesi çok güzel, kalbi yüreği çok güzel. Gerçekten onunla sahneyi paylaşmak benim için büyük bir zevk, büyük bir şereftir.
O şeref bana ait.
Bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin. Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim.
Bir ödül törenine gidiyoruz şimdi de. Geceye Gonca Vuslateri gelmiş. Vuslateri projelerinin ardı ardına hayata geçmesinden dolayı mutlu.
İyi, her şey yolunda. Şimdi bu ay sonu e, geçen yıl çektiğim işlerin bu sene yayınlanacak olmasından dolayı bir kere çok mutlu ve kendimi işe yaramış hissediyorum. Kendimi işe yaramış hissediyorum.
O gün bir nazar var sanki Gonca Vuslateri'nin üzerinde. Mikrofonları havada yakaladı resmen. Bir de korkusu var röportajla ilgili.
Siz bunu benim ayağıma düşüreceksiniz diye beni bir korku saldı şu anda.
Yeniden projelere dönecek olursak, bildiğimiz kadarıyla iki filmi birden vizyona giriyor. Biraz bahseder mi?
yirmi beş Şubat'ta girecek Her Şey Dahil filmimiz. E, Gürgen Öz'le oynadık. Çok komik bir süreç oldu. Gerçi onun e, şeyinde, fotoğraf çekiminde de beraber miydik hatırlamıyorum. Sen var mıydın da? Ha, ha işte görüyorsun. <laughs> Ondan sonra çok eğlenceliydi o. İkincisi de e, yeni babamız e, Burak'la, e, Yaman Türk'le çok e, eğlenceli bir film oldu. Barış Yoş çekti onu da.
Mustafa Ceceli ödül alacak isimlerden. Merve Özbey ve Sinan Akçıl'la birlikte seslendirdikleri Durum Çok Acil şarkısına tepkilerin çok iyi olduğunu söyledi.
Merve Özbey ya bu şarkıda müthiş bir performans sergiliyor. Hayatımda ilk defa bir sanatçıyla düet yaparken çok zorlandım arkadaşlar. Yani sesi maşallah e, Everest'in tepesinde olduğu için ilk defa ben şey dedim ya, biraz daha pes okuyabilir miyiz dedim.
Sinan Akçıl'la birlikteyiz ödül töreninde. Uludağ'dan gelen Akçıl zor anlar yaşamış oralarda.
Aynen, ayağım tozuyla geldim Uludağ'dan. O, orada da e, karda mahsur kaldık Demet'le. Abi yukarı çıkarttı çıkarttı bizi Ahmetcan. Battık kara. Ondan sonra kar motoruna bindik. Kar motoru da yolda kaldı. Yani kısa süreli bir 1-iki saatlik bir e, neredeyse kayıp şeyi yaşanıyordu. Ondan sonra yırttık ama Allah'tan. Bayağı bir tehlike atlattık yani. Ama klip çok güzel oldu. Yalan şarkısı.
Zinet Sali de ödül törenine katılan isimlerden çıkmaya hazırlanan yeni şarkısının heyecanını yaşıyor.
yirmi sekiz Şubat'ta yeni şarkımla e, karşınızda olacağım. Onun heyecanı var tabii ki. Önümüzdeki hafta klibi çekilecek. E, şarkının adı da Ben Sana Doyamıyorum.
Ve gecenin en duygusal anlarında sıra. Geçtiğimiz aylarda sevgilisi Erdal Şeyda Lafçı'yı trafik kazasında kaybeden Gülçin Ergül, ödül almaya sahneye geldiğinde dokunaklı bir konuşma yaptı. Zor günlerden geçen Ergül'ün konuşması herkesi duygulandırdı.
Tüm gücümü toplayarak olabildiğince karşınızdayım mucizevi bir şekilde. Şükürler olsun ki, fakat ne yazık ki e, bu ödülü aslında e, hayatını kaybetmiş olan sevgilim e, Erdal için kabul ediyorum.
Tebrik ederim. Kendisinin e, bu e, şarkıda, şarkının yapımında ve klibin yapımında çok büyük emeği var bizim gibi. E, o yüzden bu anı görmesini çok isterdim.
Ödülünü alan Gülçin Ergül'le yeniden birlikteyiz. Başarılı şarkıcı çok fazla konuşamadı ve sorulara sahnede verdiği şekilde cevap verebildi.
Ee, yorumlarda bayağı bir eleştiri almışsınız.
Ama lütfen rica ediyorum, şu an ben zaten zor buradayım. Tüm gücümü toplamaya çalışıyorum lütfen.
Bensu Soral'la birlikteyiz gece turunda. Özel bir yemekten çıkmış. Geceyle ilgili detayları öğrenelim hemen.
Çekimimiz vardı bugün, güzel bir çekim yaptık. Onun çıkışında trafiği atlatmak için geldik, yemek yedik burada.
Evet.
Şimdi eve geçiyorum.
Neyin çekimiydi öğrenebilir miyiz birazcık?
Bir dergi çekimi, zaten yakında öğrenirsiniz.
Bu arada Hakan Baş'la evliliğindeki sorunları aşan ve eşiyle romantik bir tatil yapan Bensu Soral, kötü geçen günlerin intikamını alıyor adeta. Tatil nasıl geçti? Biz yine de soralım.
Bir tatil vardı. Nasıl geçti tatil?
Çok güzel geçti. Kardeşlerimizle ailece bir tatil yaptık.
Cem Belevi, İrem Derici ve Açelya Topaloğlu'nun birlikte yedikleri akşam yemeğine gidiyoruz. Belevi'ye bu projede destek vermişler.
Açelya hepsi beni kırmadılar bu projede. Destek oldular sağ olsunlar.
Bir film projesi mi, bir şarkı yoksa kliplendirilmesi?
Aslında bütün soruların cevabı var yani hani film de var, şarkı da var, dizi de var. Hepsi içinde bir proje.
İrem Derici giriyor söze. Açelya Topaloğlu ve Cem Belevi'nin dostluklarına dair özel tiyolar veriyor.
Yıllar önce dizi projesinde beraber çalıştılar. Kaç yıllık arkadaşlar ve onların arkadaşlıklarını böyle ayrı bir hayran oldum. Açelya'yı, Yeşim'i tanıdığım için inanılmaz mutluyum ve bu işte gerçekten deli gibi onları izleyerek kendi adıma çok şey kattım.
Açelya Topaloğlu da İrem Derici'nin oyunculuk yeteneğiyle ilgili bakın neler söylüyor.
Yani bizi biraz gerçekten şoka uğrattı. Hani e, ondan ya inan, inanılmaz bir insan zaten, insan insan olarak muhteşem birisi. Gerçekten öyle. Ama oyunculuğu hepimizi şaşırttı ve e, yani hayran kaldık. Zaten hayrandık. Bir de oyunculuk yeteneğiyle inanılmaz bir hayranlık uyandırdı hepimizde.
Hülya Avşar, eski eşi Kaya Çilingiroğlu ve kızı Zehra ile keyifli bir akşam yemeğinden çıkıyor. Aile yeniden bir araya gelmiş. Ancak Avşar kızı pek konuşmaya niyetli değil o gece.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Hadi. Hadi görüşmek üzere.
Efendim çok kısa bir birlikte konuşsaydık.
Ben artık ayaküstü konuşmuyorum.
Otursaydık bir çay ısmarlasaydık size Hülya Hanım.
Hülya Hanımcığım iyi akşamlar. Çok mersi, çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz Hülya Hanım? Nişantaşı'ndaki açıklamanız da çok konuşuldu.
Kaya Ufuk'u halletmiş herhalde.
Allah Allah.
Oyuncu Yusra Geyik'le birlikteyiz şimdi de. Rıza Kocaoğlu'yla aralarında bir aşkın filizlendiğine dair söylentiler çıktı. Doğruluk payı var mı?
Rıza arkadaşım tabii ki de, hiçbir öyle bir şey yok yani aramızda. Kesinlikle olacak da bir şey değil. Rıza ile aramızda öyle bir şey yok.
Olamaz.
Hayır olamaz. Hayır hayır. Yok hayır.